Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere muhteşem bir lezzet durağından sesleniyoruz. Botanik Restoran'ın konuğu olduk. Yanımızda firma sahibimiz Refik Bey bulunmakta. Bakalım sektörleri ve sunmuş olduğu hizmetler hakkında, lezzetleri hakkında ne gibi bilgiler aktaracaklar. Merhabalar efendim.
Merhaba Ertuğrul Hanım.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz Refik Bey?
Tabii ki ismim Refik Keskin. Botanik Restorant'ı bin dokuz yüz doksan dört yılında hizmete sokmuştuk. İşte o zamandan beridir devam ediyoruz çalışmalarımıza.
bin dokuz yüz doksan dört yılında kurulduk. Botanik Restaurant olarak gerçekten burası muhteşem bir mekan.
Evet.
Yeşillikler arasında geniş bir alan diyoruz.
Doğru.
Öncelikle lezzetlerimize ve hizmetimize değinmek istiyorum. Sunmuş olduğumuz lezzetler ve hizmetler nelerdir Refik Bey?
E, menü gamımız Konya'daki en e, geniş e, menülerden bir tanesi. Balık çeşitlerinin her çeşidi var. E, fırın çeşitlerinin her çeşidi var ki Konya'da etli ekmek, börek, bıçak arası gibi şeyler olmazsa olmaz zaten restoranlarda.
Evet. Ona değineceğiz zaten sırrına, lezzetlerimize devam edelim.
Onun dışında e, ızgaranın her çeşidi var. Izgarada yapılabilecek ürünlerden. Hindi kebabımız var. Bıldırcın kebabımız var.
Çok güzel.
Bunlar restoranlarımızın spesiyalleridir. Konya'da e, başka yerlerde çok duymadım yani bunları.
Ben de duymadım hindi ve bıldırcın kebabını.
Evet.
Evet, etli ekmek, bıçak arası vesaire bunlar çok meşhurdur ama
Yani değişik değişik lezzetleri sunmaya çalışıyoruz Konya halkına.
herkesin damak tadına hitap edebiliyoruz aslında, değil mi?
Yani dört kişilik bir grup geldiğinde herkes aynı şeyi yemek zorunda değil. Balık isteyen balık yiyebilir. Hindi kebabı isteyen hindi kebabı yiyebilir. Etli ekmek grubundan tercih etmek isteyen onlardan tercih ediyor.
Evet. Kebap çeşitlerimiz, çorba çeşitlerimiz, ızgara çeşitlerimizle beraber menümüz geniş bir şekilde lezzetimiz sonsuz diyoruz Botanik Restorant'ta.
Yani aynen öyle. Aynen öyle. Kesinlikle. Evet.
Peki Botanik Restaurant geniş bir alan ve yeşillik içinde hem açık alanı hem kapalı alanı bulunmakta. Kaç metrekarelik bir alanda hizmet veriyoruz?
Şu anda bin dört yüz metrekare alanda, yani aşağı yukarı altı yüz metre kapalı alan, sekiz yüz metrede bahçe olarak.
Hizmet vermekteyiz.
Ayrıca şarkı odalarımız var.
Çok güzel özel şark odalarımız bulunmakta.
Evet.
Biraz da bunların özelliğinden bahsedelim.
Aileler için özel.
Ailelere, özel günlere, nişanlara vesaire günlere, toplantılara kapı açabiliyoruz bu anlamda.
Tabii, tabii ki. Doğru, doğru. Biz burada gece düğünleri de yapıyoruz. Yani Konya'nın özel pilavları vardır.
Kır düğünü olarak değil mi?
Evet. Yani hem gece düğünleri hem kır pilavları şeklinde düğünler de organize ediyoruz.
O zaman bu anlamda müşteri portföyümüzü Refik Bey geniş, herkes oluşturmakta.
Tabii ki yani Konya'da Konya'da yapılabilecek tüm organizasyonlara cevap verebiliriz.
Hem organizasyon hem bireysel olarak burada gelip yemeğimizi, lezzetimizi tadabiliyoruz.
Aynen, aynen. Tabii ki, tabii ki.
Kaç kişilik bir ekiple hizmet vermekteyiz peki?
Şu anda dokuz kişiyle hizmet veriyoruz ama yaz aylarında otuz otuz beş kişiye kadar çıkıyoruz.
Çok güzel, muhteşem diyorum bu anlamda.
Sezon açıldıktan sonra otuz beş kişiye kadar çalışanımız oluyor.
otuz beş kişi demek gerçekten büyük bir iş istihdamı, aynı zamanda da güzel bir hizmet sunmak demek diyorum.
Evet. Tabii ki.
Peki Botanik Restorant'ın en önemli özelliği de şu olmalı herhalde. Hizmetini ve lezzetini sunarken nelere dikkat ettiği.
Valla bizim için en önemli şey hijyen ve lezzet. Ee, en çok dikkat ettiğimiz şeyler bu ikisi. Özellikle e, hijyen restoran sektörünün olmazsa olmazıdır. Bu sebepten dolayı da elimizden geldiği kadar her şeye dikkat ediyoruz.
Çok önemli bir nokta.
Onun dışında lezzetli yemekler sunmaya çalışıyoruz Konya halkına. Ee, tabii bu konuda yetiştirilmiş Konya'nın e, güzel ustalarıyla çalışıyoruz. Tecrübeli ustalarıyla çalışıyoruz. Ee, şu ana kadar da çok bir sıkıntı yaşamadık verdiğimiz hizmetlerde.
Çünkü lezzetimizi oluşturanlar ustalarımız ve o ustalarımızın ellerinden çıkan lezzetler müşterimizin, konuğumuzun damak tadına hitap etmek zorunda diyoruz.
Evet. Tabii ki. Tabii ki. Kesinlikle öyle.
Son olarak bize ve izleyicilerimize Botanik Restaurant adına neler söylemek istersiniz?
Söylüyorsunuz. Botanik Restaurant Konya'da e, aslında bir ayrıcalık gibi görüyoruz biz kendi çapımızda. Bu ayrıcalığı, bu ayrıcalığı Konyalı'nın gelip görmesini istiyoruz.
Ben de öyle görüyorum. Çok güzel bir mekan. Herkesi buraya davet ediyoruz aslında.
Herkesi davet ediyoruz. Sonuçta e, bu tür sektörler e, desteklendikçe yaşar.
Evet.
E, birçok insan çok büyük yatırımlar yapıyor ama herkes evinde yemek yeme alışkanlığı vardı bir dönemler Konya'da. O yüzden çoğu kapattı. Ee, biz de böyle olmak istemiyoruz. Yani sonuçta Konya halkı gelsin, görsün, düğününü yapsın, yemeğini yesin. Ne bileyim yani yapılabilecek her tür aktivasyona biz açığız. Onları da bekliyoruz.
Aslında Botanik Restaurant ailelere, gençlere, özel günlere ve gruplara açık bir yer diyoruz.
Tabii ki. Aynen öyle.
Muhteşem bir mekan.
Kesinlikle öyle.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Sağ olun. Teşekkürler Tuğba Hanım.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, bugün sizlere Konya'dan seslendik. Botanik Restorant'tan, yeşillik alandan seslendik. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyorum. Hoşça kalın.